Herkese merhaba bakın. Samsung bana gece çekim özelliğiyle ön plana çıkan S yedi için nasıl bir tanıtım yapabiliriz diye sordu. Benim de aklıma süper bir fikir geldi. Birazdan Ruhi ve İdil'i alacağım ve hiç tanımadığımız bir çiftin düğününe götüreceğim. Orada insanlarla bol bol eğlenip bol bol fotoğraf çekileceğiz. Ama bu düğün normal bir düğün değil ve onlar bunu bilmiyorlar. Şimdi Ruhi ve İdil'i almaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Ee, şu an arabamız geldi. Arabaya bineceğiz ama araba inanılmaz güzel bir araba. Gösterelim.
Merhaba. Orkun çok ısrar etti. Orkun'un bir arkadaşının düğününe gideceğiz.
Evet, şimdi e, Ruhi'nin evinin önündeyiz. Ruhi gel. Hoş geldin Ruhi, ne haber?
İyidir, sana ne?
Şimdi İdil'i almaya gidiyoruz Ruhi'ye.
Orkun geçenlerde beni aradı ve Ruhi ile beni bir düğüne davet etti. Bir arkadaşının düğünüymüş, hiç tanımıyorum. Hayatımda ilk defa tanımadığım birinin düğününe gidiyorum.
Evet, şu an Ruhi ve İdil'i aldım. Düğüne gidiyoruz.
Ay, müzik sesleri geliyor.
Aa, çok heyecanlı. Çok heyecanlı oğlum. Benim şey kayınçonun düğününe geldik. Ka- kayınço ne oluyordu ya? Haydi bakalım. Şimdi. Çok iyi oğlum. Şimdi sadece gelini, damatı, İdil'i ve Ruhi'yi piste alalım lütfen. Haydi bakalım. Çak çak çak. Hoppa. Çak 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 çak. Hoppa. Çak çak çak.
İnanılmaz eğlenceli burası. Hayatımın en güzel gecelerinden birini geçiriyorum.
Şu an var ya çok tuhaf bir yere geldik. Orkun bizi nereye getirdi? Harika bir yer burası.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Ee, çok çok eğlendik, çok güzel vakit geçirdik. Çok sağ olun.
Ömür boyu mutluluklar.
Evet, bir yastıkta kocayın. Çok teşekkür ederiz.
Nasıl sizi kekledik? Beş yıldızlı otele gidiyordunuz, roman düğününe geldiniz.
İyi ki buraya geldik. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel, çok güzel vakit geçirdik.
Biz de siz geldiğiniz için teşekkür ederiz. Düğünümüze neşe kattınız. Haziran'da da düğünümüz var. Yeğenlerimi sünnet düğünü bekliyorum sizi.
Geliyoruz.
Tamam mı?
Tamam.
Artık roman oldunuz, yapacak bir şey yok.
Şimdi e, son toplu bir fotoğraf çekilmek için herkesi buraya alabilir miyiz? Ne düşünüyorsun İdil?
Hayatımın en eğlenceli gecelerinden biriydi Orkun. Çok güzel bir tecrübe oldu. Çok teşekkürler davet ettiğin için. Bir daha gelirsen buralara ben de geleceğim seninle. Aa, artık götürürsün beni tekrar.
Süper, bence <laughs> bence sen bayağı iyi oynuyorsun bu arada. Hani şey böyle bir <laughs> bir eğitimin var sanki önceden böyle.
Ya deme öyle.
Sen ne düşünüyorsun Ruhi?
Evet evet o eller. Ben bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim. Zaten gördüğümde çok şaşırdım. Ee, ve hayatımda böyle hiç unutamayacağım bir tecrübe oldu.
Çok güzel, çok güzel göbek attık Ruhi ile de. Çok, ben de çok eğlendim.
Ben göbek atmadım, alkışladım yani.
Çayırbaşı Mahallesi'nde bizi misafir ettikleri ve eğlendirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gece oldu.
Gerçekten çok eğlendik. Çok keyifliydi. Çok teşekkürler hepsine.
Çok güzeldi, evet.
Orkun sana da çok teşekkürler.
Evet. Ben de size teşekkür ederim geldiğiniz için. E, ayrıca bu gece çekmiş olduğumuz tüm fotoğrafları açıklama kısmındaki linke koyacağız. E, siz de oradan ulaşabilirsiniz. Çok güzel fotoğraflar var. Çok eğlenceli fotoğraflar var.
Hadi biz de bakalım şimdi.
Evet, hadi şimdi çıkalım biz de fotoğraflara.
<laughs>
Hoşçakalın. Burada ilk geldik. İlk fotoğrafımız çekildik. Burada herkes kameraya bakıyor. Oo, bak şu şu <laughs> bu hayalet abi.